Afiyet olsun Bekir Bey.
Buyur gel beraber olsun yürüyen cazibe. Can, oğlum bayanın çayını getirin.
Hemen abi.
Ne ettin be aradın sabah sabah? Ha? Güzel oldu ha.
Senin için geldim.
Ha.
İyi adamsın. Ziyan olup gitmeni istemem.
Af buyur.
O Sarp var ya, seni böyle fırıldak gibi döndürür, işi bitince de fırlatır atar.
Kim kimi çeviriyor atıyor fırıldak mırıldak hayırdır nereye atıyor?
Sağ ol canım. Vallahi şansın varsa mezarlığa.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Korkar Bekir abisinden.
Hmm. Vural babasından korkmadı, Bekir abisinden korkacak.
Sen bu işlere karışmasan kızıl ha?
Ya iyi adamsın. Üç kuruşluk tipler yüzünden harcanıp gitmeni istemem. O Sarp var ya, züppenin teki. Her halinden belli. Dakikasında satar seni be dakikasında. Suçu da senin üstüne atıp öyle bırakır gider seni.
Beş dakikada röntgeni çekmişsin maşallah ha.
Çekerim. Adamı görür görmez anlarım. Bugüne kadar hiç şaşmadım.
Buyur Vural abi. Tamam abi. Geliyorum. Neyse benim gitmem lazım. Acil bir durum.
Hayırdır silahlı külahlı herhalde ha?
Aynen öyle. Biz de böyle biliyor musun? Kan akıyor bazen. Ona göre.
Bekir.
Hı.
Dikkat et kendine.
Lazım mıyım?
Vampir.